Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Bugün yine bir yeni video ile beraberiz arkadaşlar. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramınız da bu ara kutlu olsun. Şimdi arkadaşlar bugünkü mevzumuz, geçen bir res videosu seyrettim. Videoda şöyle diyor e, vatandaşın biri, yani bir din adamı diyelim. İşte boks haramdır diyor. Yine bir boksör var, yani salonu olan bir boksör. E, hocam diyor, yani sen diyor bu şekilde konuşarak gençleri spordan e, soğutuyorsun gibilerinden bir konuşma yapıyor. Şimdi ben bunu seyredince ulan dedim oğlum bu ne diyor dedim, yani boks niye haram olsun gibilerinden. Ee, yani araştırmada yapmadı boş, haram mıdır değil midir falan filan. Yine hocanın deyişi şu, yani kimse kimseyi dövme hakkı yok. Şiddet iyi bir şey değil anlamında. Yani ee, kimseye yumruk vuramazsın diyor. Yani bir savaş durumu olmadıktan sonra veya işte kendini böyle korumak zorunda olmadıktan sonra böyle bir şey diyor. Karşıdaki arkadaş genç bir delikanlı. İşte hocam sen spordan milleti soğutuyorsun falan filan gibilerinden konuşuyor. Şimdi arkadaşlar yani bu ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır bilmiyorum. Sonuçta bu bir spor. E, spor diye yapılıyor ama dünyada birçok insanın da boksu bir spor olarak kabul etmiyor. Yani şiddet içerikli olduğu, iyi bir şey olmadığına, e, hani dini açıklaması nedir onu bilmiyorum ama yani dünyada atıyorum yedi sekiz milyar insan varsa bunların belki de yarısı e, boksu veya şiddet sporlarını, e, Muay Thai, kickbox falan filan, bunları belki de e, belki de değil bir şiddet olarak yapılmaması gereken bir spor olarak nitelendirebiliyor icabında. E, yorumlarda da belirtin yani sizce nedir ne değildir, öyle midir değil midir gibilerinden. Şimdi e, şöyle bir şey var, yani dünyamızda o kadar büyük sorunlar var ki, o kadar haksızlıklar, adaletsizlikler, işte son e, İsrail-Filistin savaşını e, düşünün. Gerçi savaşta değil, yani İsrail kafasına göre e, katliam yapıyor, vuruyor, kırıyor, bilmem ne yapıyor. E, ikinci bir ülkede yok işte demokrasiyi getireceğiz, işte şunu getireceğiz, dünyada kimse ölmesin falan filan. Ama başka yerde birisi birini e, bomba atarken veya tatbikat yaparken bir sivil öldüğü zaman da e, vay işte siviller öldü, siviller önemli, kıl yün falan filan, herkes bir şey konuşuyor. Şimdi ben de şöyle düşünüyorum, yani dünyada bu kadar sıkıntı varken ya boks haram mı değil mi?
Yani tamam belki haramdır, belki değildir, bilmiyorum. Ama yani öyle bir şey ki yani ona mı kaldık yani? Bir sürü sıkıntı var dünyada. E sen boks helal mıdır, haram mıdır? Yapılması gerekir mi, gerekmeyebilir mi? Ama mantıksal baktığın zaman yani bu cahil kafayla mantıksal baktığın zaman yani iki adam ringde kafa göz birbirini kırıyor. Millet de seyrediyor, öldür öldür diye bağırıyor, vur kır diye bağırıyor. Yani mantıksal baktığın zaman da çok böyle bir hoş bir durum değil bana göre de. Ama tabii dini konuda nedir bilmiyorum. Yani dini konuya inananlar için e, bunu söylüyorum tabii. İnanmayan zaten boks olsun ne olursa olsun o şekilde gidiyor icabında. Yani dünyada o kadar adaletsizlikler, o kadar günah şeyler var ki arkadaşlar. Yemin ediyorum yani bunlar enfiye kalır gibi geliyor bana. E, bilmiyorum tabii siz ne düşünüyorsunuz? Ha belki hocam diyeceksiniz ki ya hocam yani sen de dümenden mevzulara giriyorsun falan filan. Ama bu harbiden dümenden mevzu değil. Yani konuyu biraz şöyle açacağım. Şimdi e, geçen biliyorsunuz federasyonla ilgili bir sıkıntı yaşadık. Gerçi yaşamadım ben. Yani benim federasyonla falan da bir işim de yok da. Şimdi geçen bana bir yazı yazmışlar. on bin lira ceza vermişler. Bunu bilmiyorum videoda anlattım mı? Hani disiplin kuruluna falan vermişler, onu anlattım. Sonra bana bu geçtiğimiz cumartesi, e, geçen hafta mı ne, e, bana ceza gelmiş. İşte videolarınızın içeriğinin e, küfürlü olduğundan, gençlere kötü örnek olduğunuzdan dolayı on bin lira ceza kesilmiş. Ulan dedim şimdi bazı hukukçulara sordum. Hiçbiri yani böyle bir şey olur mu, saçmalık falan filan. Yani federasyon ceza kesmeye hakkı yok diyor. E, ben beş altı kişiye sordum. Bir tanesine sordum. Yani yazabilir diyor, bilmem ne diyor. Herkes bir şey diyor yani. <clears throat> Yani şimdi benim federasyonla bir ilgim yok. Ee, yarışmacı değilim, antrenör belgem yok. Federasyonla hiçbir şekilde bir ilişkim de yok. Yani şimdi millet düşünün ki maça gidiyor. Maçta herkes sövüyor zaten, tamam mı? Yani maça gidenlerin yüzde doksanı, yani futbol maçına gidenlerin yüzde doksanı zaten sövüyor icabında. E şimdi ne yapacak Futbol Federasyonu? İşte siz gençlere kötü örnek oldunuz. Sövdünüz, sildiniz ayağına. E, ceza kesse trilyar para bulurlar yani. E, millet belki de federasyon e, dua eder yani millet küfür etsin diye. E, nasıl oluyorsa. Ha bunlara, e, bu holiganlara kim ceza kesiyor? Mahkeme ceza kesiyor. Ya stada yaklaşamazsın, giremezsin falan filan gibilerinden. Yine işin ikinci ilginç tarafı da şu. Yine benim videosunu çektiğim Meriç Coşkun, yani benim Pitbull dediğim, yani orada oğluna haksızlık yapıldığını iddia eden arkadaşa da aynı ceza geliyor. Şöyle geliyor ama. İşte e, alenen küfür ettiğiniz için hakemlere, federasyona alenen küfür ettiğiniz için e, size işte bin altı yüz yetmiş lira ceza kestik.
Bunu da bana arkadaş atıyor mu? O Meriç Coşkun dediğim arkadaş. Lan şimdi ben şaşırdım. Yani bu nasıl iş dedim yani. Ben videolarımın, sonuçta ben bir YouTuber'ım. İşte bazı şeyleri çekiyoruz, atıyoruz. Yani federasyona benim küfürüm yok, hakaretim yok, hakemlere bir hakaretim yok. Ee, yani kanıtlayacakları bir şey yok yani. Hani sen buraya küfür ettin diye. Tamam mı? Ee, öbür taraftan Meriç Coşkun alelen, yani alelen etti etmedi orasını bilmem. Ee, yani alelen e, hakaret ettiğin, federasyona, hakemlere ettiğin için sana da bin altı yüz yetmiş lira ceza kesiyor. Şimdi bu, yani şöyle baktığın zaman ulan bu nasıl bir iş yani diye düşünüyorsun, tamam mı? Bu cahil kafayla. Ama ben e, kendime göre yani e, ne bileyim yani bunu yorumlara da yazın. Bu nasıl bir şey yani? Bir işini küfür ediyor hakeme, federasyona. İddiası o. Yani federasyonun göndermiş olduğu yazı da o. bin altı yüz yetmiş lira sana ceza verdik. Yani nasıl bir iş? Yani ben küfür etmedim bak. Bana küfür ettin diye bir suçlama yok. Yani ne federasyona ne de e, hakemlere küfür ettim diye bir suçlama yok. Sadece videoların içeriğinin e, küfürlü olduğu, e, artı gençlere kötü örnek olduğu. Ya size ne kardeşim benim gençlere kötü örnek olup olmamam mesela. Bunu daha teferruatlı da birkaç videosunu da yapacağım. <clears throat> Şimdi bu Meriç Coşkun dediğim arkadaşa da yani küfür ettiği alenen bilmem ne falan. Lan bakıyorum yani küfür eden bin altı yüz yetmiş, etmeyen on bin lira ceza. Tabii bunun hukuki yollarını da arayacağız icabında. Ee, yani nasıl olacak, nasıl edecek bilmiyorum. Ben birkaç tane hakemle hakkı, e, konuştum gerçi, isimlerini de vermeyeceğim. Ya bunlar sallamış falan filan diyor. Avukatların da çoğu öyle diyor. Yani böyle bir şey olmaz diyor. Yani senin federasyonla herhangi bir organik bağın yok ki, hiçbir şekilde yok yani. Yani böyle bir şey olmaz diyorlar falan. Ha, ne derece doğrudur yanlıştır bilmiyorum. Hani itiraz ettiğin zaman da buna, ona da bir para vermen gerekiyor. Yani her türlü bu parayı alacağım diyor. Ha, birçok hukukçu da alamaz diyor. Olmaz böyle şey diyor falan filan. Cezayı verse de mahkeme verir falan gibilerine konuşuyorlar. Şimdi bu bunu niye anlattım? Bunu daha teferruatlı anlatacağım da. Yani o kadar haksızlıklar, o kadar adaletsizlikler, o kadar böyle hak yemeler oluyor ki. Yani boks haram mıdır, helal mıdır? Ya yapmayan yapmasın kardeşim, öyledir veya değildir. Ee, yani bu, bu kısa video, e, çok da uzatmayacağım videoyu kısa derken. Yani olaylar böyle arkadaşlar. İleriki zamanlarda, yani ileriki zaman dediğim bir hafta sonra falan bu olay bir netleşsin. Nedir ne değildir. Bir öğrenelim yani bu federasyonla ilgili mevzuyu. O zaman göreceğiz bakalım nedir ne değildir, nasıldır yani. Ee, yorumlarda da belirtirseniz sevinirim. Ee, takip etmeye devam edin. Görüşürüz arkadaşlar. Herkese hayırlı günler.